Selam arkadaşlar. Bugün benden yorumlarda istediğiniz ve haritanın linkini de sizlerin attığı bir haritaya başlıyoruz. Tek blok survival. Zaten YouTube'da da bunu çeken 2-3 tane YouTuber var. Ve dostlarım bugün bizler de ona başlayacağız. O zaman hemen başlayalım. Şöyle altımızdakileri kazdığımız anda anında bize yeni blok geliyor. Tamam, şimdi bize bir sandık geldi. Ne gelmiş? Mavi kantoron, buğday tohumu ve bir tane deri. Bunu kıralım hemen. Ben şimdilik elime bir sürü toprak geliyor gördüğünüz gibi. Ben bu toprakları harcamayacağım. Bunları sadece gerekli yerlerde harcayacağım. Çünkü toprak gerçekten Skyblock haritalarında çok sıkıntılı, çok az bulunan bir şey. Ve bu yüzden de sadece tahtalarımı harcayacağım. Tarla işi falan olduğunda da sadece toprakları kullanarak orada yapacağım. Ancak şu an şunu fark ettim. Koyunların bildiğiniz üzere yün çıkarmaları için çime ihtiyaçları oluyor. Ve bizim de çime ihtiyacım, böyle bir alan yaptım, ufak yapacağız, ufak bir. Bu alanı böyle kese kese ucuna ekleye ekleye koyunların alanına kadar götüreceğiz. Böyle yapmamın amacı buradaki çimin oraya doğru ilerlemesi. Şimdi buradaki çimin buraya gelmesini bekleyeceğim. Ardından da burayı tekrardan kırmaya başlayacağım. Evet, şu anda çim hala büyümedi ve bir gelişme oldu. Daha yeni şuradan düştüm. Ve düştükten sonra bana birkaç tane malzeme verdi. Bunlar bir tane kütük tahtaya çevirdim, bir tane de çalışma masası. Ayrıca da şunu da öğrenmiş olduk. Aşağıya düştüğümüzde veya öldüğümüzde bize eşyalarımızın 3'te 1'ini geri veriyor. Şöyle göstereyim. Şurada da yazdığı gibi Orenor dünyadan aşağıya düştü, öldü ve eşyalarının 3'te 1'i kaldı diyor. Zaten elimde sadece tahta kazma, kılıç ve şey vardı. Balta vardı. O yüzden pek de sıkıntı olmadı. Ve çim gelmiyor hala. O yüzden ben beklemeyi artık bırakacağım. Tekrardan kazmaya başlayacağız. Yeniden bir sandık geldi. Evet, en sonunda ilk ağacımız geldi. Bunları hemen ekelim. Yanında da bir tane karpuz tohumu var. Bunları şuraya koyalım. Bu arada etrafı göremiyorsanız lütfen kusura bakmayın. Çünkü şu anda yapabileceğim hiçbir şey yok. Ne meşalemiz var ne de başka bir şeyimiz. Gece olduğu için mecburen şu anda gece de çalışacağız. Yatağımız da yok. Şimdi malzemeleri koyacağım. Şu an bir ihtiyacım yok. Ancak ağacı ekeceğim. Şöyle bir tane çıkıntı yapalım ve buraya ağacı ekeceğim. Sonra şuraya da mı eksek? Evet, şu anda şöyle bir düzen yaptım. Hemen eşyaları kazdığım yerin dibine böyle bunları yerleştirdim. Hem anında burada işlerimi yapabileceğim. Hem de burada yer açmış oldum. Ağaçlarımın birbirini engellemeyecek şekilde diktim. Şimdi bunları tekrardan bir almaya devam edelim. Evet, bal kabaklarımız da geldi. Bunlardan tohum yapacağız ve ayrıca hem bal kabağı hem de karpuz geldi. Çok güzel. Bunları koyalım buraya. Evet, yeni bir toprak geldi. Çok güzel.
Hayır ya. Domuz düştü. Daha yeni bir tane domuz geldi ve domuz düştü. Of. Gerçekten bu kötü oldu ya. İnşallah gelir domuz. İnşallah yani. Şöyle alan yapacağım. Elimden geldiğince tasarruf yaparak. Eğer öyle canlılar gelirse bir daha, ki gelecek. Onlar için bir yer açıyorum buraya. Abi düştü bildiğiniz. <laughs> Umarım kayda almışımdır orayı. Tamamdır. Şunu da düzeltelim. Çok güzel. Geriye biraz daha kalmış. Onları da şöyle yapalım. Bu arada burası hep böyle kalmayacak. İyice bir taş çağına falan geçtiğimizde burayı güzelce bir düzenleyeceğim. Gerçekten iyi olacak yani. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ve yeni bir sandık geldi. Bu sandıkta da 3 tane huş fidanı var. Bunları da nereye dikelim? Şuraya bir yere dikelim şöyle. Tamam. Sandığı da kırabiliriz. Ve evet, ilk hayvanımız geldi. Eğer yer yapmasaydım bu da düşecekti. Ve şu anda tehlikeli bir yerde duruyor. Buna bir şey yapmamız lazım. Şöyle kenardan yürüyeceğim. Şu alana iteceğim. Hadi. Tamam. Abi domuzsuz yaşayabiliriz. İneksiz de yaşarız fakat koyunsuz yaşayamayız. Sen düşsen pek bir şey olmaz fakat bizim için önemlisiniz. Yemek kaynağımız olacaksınız. Sen biraz şöyle çekilsen ben hani şurayı kazmaya devam etsem. Ha şöyle aferin ya. Az söz dinleyin. Ve yeni hayvanımız da geldi. Gördüğünüz gibi burada tavuğumuz var. Şöyle seni kenardan biraz itekleyelim. Tamam. Ve inek ve tavuktan sonra koyunumuz da geldi. Çok güzel. Şimdi bunlara özel bir yer mi yapsak? Bildiğiniz üzere bizim merkezimiz buraydı ve güzel bir genişleme yapmak istiyorum. Güzel orantılı bir şekilde olmasını istiyorum. Elimden geldiğince güzel bir genişleme yapacağım. Şimdi bunları hepsini yarım blok yapıyorum. Ve 26 tane yarım bloğum oldu. Bu tek blokluk yerden 10 tane genişleyeceğim ve toplam 100 blokluk mu oluyor? Aynen. 100 blok alanlı bir ana merkezimiz olacak. Buraya yatacağımız yer olur. Ufak kulübelerimiz olur. Kenarlara ise açılacağız. Katlar olacak kenarlarda. Ve her bir katın, her bir bölmenin ayrı bir işlevi olacak. Birinde koyun olacak, birinde tavuk veya birinde inek veya birinde de ağaç bölgesi gibi yerler olacak. O zaman hemen başlayalım. Şimdi iki yere 10 blok gittik. Ve yeni bir sandık geldi ve bunu da pek işe yarar bir şey yok. Meşe fidanı, çiçekler, yine huş fidanı var iki tane. Pek güzel şeyler gelmedi. Artık su gelse iyi olur. Ve bütün canlılardan sonra artık domuzumuz da geldi. Çok güzel, artık bütün canlılarımız var. Bildiğiniz üzere ilk başta bu gelmişti. Daha sonrasında da maalesef ki düşmüştü. Neyse biz kazmaya devam edelim buradan. Ve şu anda bu kadarlık bir genişleme yapabildim. Maalesef geri kalan yere blok yetmedi. Sadece buraya yetti. Onun için de artık malzeme toplayacağız. Huş kütüğünü kullanamam çünkü bir uyuşma olmaz, aynı olmaz. Kötü durur. O yüzden biz kaldığımız yerden böyle devam edeceğiz. Bu arada buradan kalp falan çıkıyor. Evet, tarlamız için ilk suyumuz geldi. Çok güzel.
Ne? Katman kayası geldi. Ve 3 saniye 2, 1 upgrade olacakmış. Evet. Taş çağına geçmiş olduk bu sayede. İlk taşımızı kazalım. Çok iyi oldu taş çağına geçtiğimiz. Ve en sonunda kömür de geldi. Bu arada arkadaşlar ilk demirimiz de geldi. Bunu ben hiçbir şey yapmayacağım, koyacağım. Lazım olduğu zaman, gerçekten lazım olduğu zaman kullanacağım. Ve mantarlı inek mi? Bunların adını tam hatırlamıyorum. Bunlardan geldi. Bu arada diorit geldi bize. Yine 3 tane demir geldi. 4 tane demirimiz oldu şu anda. Şu anda çok güzel bir şekilde gelişiyoruz. Çok iyi. Siz kırmıyorsunuz, tamam. Tarlayı bozuyorlar mı diye baktım. Bozmuyorlar, çok güzel. Öleceğiz, öleceğiz. Kaç. Zombi geldi. Tamamdır. Zombiyi öldürdük. Güzel oldu da zombiler bize sıkıntı çıkaracak bu gidişle anlaşılan. Biz bir de şu hayvanlar için bir yer yapalım buraya. Şöyle. Yine şurada bir giriş olsun. Ve tamam, hayvanların yeri de tamam. Bunların altına da şey yapacağım. Tahta yapacağım. Bu arada bunlar çok hızlı büyüyor, çok güzel. Ve yeni bir yumurtamız oldu. 3 tane yumurtamız da var. Çok iyi. Şimdi bu hayvanlar çıksın böyle. Diğer yere girdirelim. Girin böyle aynen. Bunlar çıkıyorlar bir de değil mi? Onu da girdirip hemen halledeceğim. Bir kapı falan yaparım muhtemelen. Aferin şöyle. Arkadaşlar hemen üstümde bir tane örümcek spawn oldu. Sabah olduğunda saldırmıyorlar ancak gece olduğunda saldırıyorlar. Bu yüzden bunu bizim öldürmemiz lazım. Ve benim canım çok az. Yiyecek bir şey karpuz yiyebilirim. Canımı fulleyecek kadar yiyeceğim. Gerisini bırakacağım. Şöyle. Sen bu arada oralarda dolaşma. Tamamdır. Bunu öldürdük. Bir şey çıkmadı. Sandığı da kıralım. Biz kazmaya devam edelim. Arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Daha yeni gördüğünüz gibi bir tane creeper patladı. Evet. Tavuğumuz yok. Hayırlı olsun. Şu an söyleyecek bir şey bulamıyorum cidden. Ya uğraştık o kadar. Kazdık. Emek verdik. Olana bakar mısınız ya? Geldi creeper patlattı cidden, neyse. Creeper gelince bir anda hareket edemedim. Zaten mikrofon tripodum olmadığı için önüme bir tane kutunun üstüne koyuyorum mikrofonu. O yüzden de tuşları pek göremiyorum. O yüzden hareket edemedim. Maalesef öldü yani. Ben öldüm, hayvanlarım öldü, eşyalarımın bir kısmı gitti. Ay yine creeper. Şuna bakar mısınız ya? Bu sefer de zombi geldi. Tamam. Zombiyi hallettik. Yeni bir sandık geldi. Bir tane mantar güveci, iki tane örümcek ağı geldi. Bunları koyalım sandığımıza. Pek işimize yarayacak şeyler değil. Bakın olanı gördünüz mü? Buranın altını kapatmazsak böyle birçok çakılımız gider. Creeper geldi.
Kaç kaç kaç. Ah. Artık gerçekten şu creeper'lar beni bıktırdı. Bir ilk yatağımızı şöyle yapalım ve tamamdır. Şuraya koyuyorum ama düşme tehlikemiz falan olur, sıkıntı olur. Şöyle şuraya koyalım ve yatıyoruz. Şurayı chat'i de kapat ya. Neyse, uyandık zaten. Çok iyi. İlk gelişim de aldık, tatlı rüyalar gelişimini. Bu sayede hem sizler geceleyin görmekte sıkıntı yaşamayacaksınız. Hem de yaratıklar spawn olmayacak. Gerçekten çok iyi bir gelişim oldu. Bu arada arkadaşlar bizim tarlamızın ilk ürünü çıkmış. Böyle alalım. 4 tane tohum, çok güzel. Bir tane de buğdayımız var. Dur onlar gelmeden şöyle. Şunları ekelim. Çapamız nerede? Düştü falan mı acaba? Dur şuradan geçeceğim. Çapamız buradaymış, tamamdır. Şöyle şuradan geçelim ya, sıkıntılı orası. Şimdi düşersek çok fazla eşyamız kaybolur. Şuradan 1, 2, tamam. Üçlük bir alan açtım. Tamam, biri olmadı. Burada kapat böyle, tamam. Evet, şu anda taşlar pişti. Bir kısmını taş tuğla yaptım. Geri kalanını da yapacağım. Şimdilik 24 tane yaptım. Eğer yetmezse tekrardan yapacağım. Şimdi bunun etrafını çevirecek şekilde bu şekilde yapacağım. Şimdi şu çimenlerin olduğu bölgeyi ellemeyeceğim. Bunlar bu tarafa doğru gittiğinde buraları da aynı şekilde kapatacağım. Fakat şu anlık oralar hala buralara gitmediği için çimen olarak kalacak. Bu arada taşım yetmedi. Hemen biraz daha yapacağım şöyle. Tam burayı yaparken burada çimenler çıktı. O yüzden hemen kıracağım burayı. Evet, taşlar geliyor bana geri, çok iyi. Topraklar bana gelmedi ama sıkıntı yok. Hatta geri gelmiş bunlar, çok iyi. Şu anda gördüğünüz gibi burayı da yaptım. Hemen şöyle yapacağım. Ayrıca buraları da aynı şekilde aynı taştan yapayım. Çünkü alt tarafı da kırma problemleri oluyor bunların. Ve buradaki suyu buraya dökeceğim. Arkadaşlar daha yeni orayı yaparken suda boğuldum. Ve elimde bulunan her şey gitti. Ve o kadar topladığımız her şey gitti ve şu anda yine ölüyorum. Gördüğünüz gibi. Ölme tamam. Kurtulduk. Ve bu arada suyumuz da gitti. Bu el her şeyimizi kaybettiğimiz bir el oldu. Bunu nasıl toparlarız inanın bilmiyorum. Tarlamız gitti, her şeyimiz gitti şu anda. Bir hata yüzünden. Neyse artık şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Artık diğer bölümde bakacağız çaremize. Ve burası niye erimiyor ben onu anlamadım. Sen erisene biraz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi her şeyim gitti. Artık ne yapacağım inanın bilmiyorum. Sizler de bana yorumlarda yazın ne yapabilirim söyleyin. Ben de ona göre yapacaklarımı yaparım artık. Şu an çünkü benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Nasıl su bulurum, malzemelerim geri gelir. Şu an hiçbir fikrim yok. Zaten malzemeleri bıraktım artık, ben su derdindeyim. Çünkü su olmazsa eğer benim her şeyim gider. Her şeyi yeniden başlamak zorunda kalırız. Gerçekten bu da çok kötü olur. O zaman arkadaşlar diğer bölümde bunun bir çaresine bakacağız. Artık olmazsa yeniden başlayabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.